Yalova'dan Cumhuriyet Halk Partisi birinci sıra adayı olarak katıldığı 14 Mayıs genel seçimlerinde Yalova'yı temsilen milletvekili seçilen Tahsin Becan yerel medyaya açıklama yaparak oy veren tüm Yalova seçmenlerine teşekkür etti. Öncelikle kameralara konuşan CHP Yalova İl Başkanı Mutalip Tunç yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili konuşarak adam kazanamadı. Olay bu dedi.
Görüyoruz. Bu nedenle başarılıyız. Yani kısaca adam kazanamadı. Olay bu. İkinci tura kaldı. Var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Biz bu seçimi vekilimle birlikte, örgütümle birlikte, örgütlerimle birlikte, kadın kolları, gençlik kolları ve tüm bu partiye gönül vermiş olanlarla birlikte yeniden çalışmaya başlayıp kazanacağız. Biz bu Cumhurbaşkanlığını alacağız.
Biz seçimden ülke ve Yalova olarak alnımızın akıyla çıktık. Yapılan onca spekülasyonlara rağmen bir iki münferit olay dışında ülke satında hiçbir vukuat yaşanmaması halkımızın ne kadar aklı selim olduğunun en bariz örneğidir. Partimize teveccüh göstererek bize tercih hakkını kullanan tüm Yalova seçmenlerine sizlerin huzurunda teşekkür ederim dedi. Ardından Tahsin Becan sözlerine devam ederek Adalet ve Kalkınma Partisi'nden milletvekili seçilen Ahmet Büyükgümüş ve Meliha Akyol'u da tebrik etti ve Melihat Akyol'un akrabası olduğunu da söyledi.
Sayın Başkanım, değerli örgüt üyelerim, saygıdeğer basın emekçisi arkadaşlarım. Öncelikle sizlere hep teşekkür ediyorum. Çünkü her türlü çalışma hayatımızda hep bir adım yanımızda oldunuz. Her ne yaptıysak sizlerin sayesinde anlatabildik. Bir aylık sürede de gerçekten kampanya boyunca ne yaptıysak etiklik çerçevesinde ne dediysek doğrusunu yazarak yansıttığınız için, en azından sözlerimizi çarpıtmadan yansıttığınız için size özel olarak teşekkür ediyorum. Doğru olan da size yakışan, mesleğinize yakışan da bu. Öncelikle teşekkür ediyorum. Onun dışında kampanya boyunca bizle çalışan tüm Cumhuriyet Halk Partili üyelerimize, Millet İttifakı'nın bileşenleri olan parti il başkanlarıma ve yöneticilerine son derece teşekkür ediyorum. Bizlerle her an, her yerde, köyde, kasabada, ilçede birebir çalıştık. Elimizden geleni fazlasıyla da yaptık. Çok iyi de çalıştık, çok iyi de sonuç aldık. Tabii 3-4 bin oyla ikinciyi kaybettik. Onun için birazcık moralimiz bozuk ama inşallah onu da Cumhurbaşkanlığını kazanarak taçlandıracağız. Buna son derecede inancımız yüksek.
Dolaştığımız zaman halktan aldığımız tepki de bu. 15 gün olan bu süreyi aynı performansla devam edeceğiz. İnşallah Sayın Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanımız olarak göreceğiz. Hep söylenen şu var, meclis çoğunluğu falan. Meclisin çoğunluğunun hiçbir önemi yok başkanlık sisteminde. İnşallah Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olduğu zaman onlar da dengelenecek. Türkiye'ye bir özgürlük istiyorsak, demokrasi geri gelsin istiyorsak bunu da yapmak zorundayız. Bu artık parti meselesinden çıktı. Türkiye'nin demokrasiyi tekrar kazanması için, özgürlüğümüze tekrar dönmemiz için parti gözetmeksizin tüm halkın buna karar vermesi lazım. Bize düşen öncelikle Yalova halkıyla ilgili isteklerimiz, arzularımız. Ben Yalova halkına da gösterdiği teveccüh için, oylarıyla bizi milletvekili olarak görevlendirdiği için tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah milletvekilliği görevimde de herkes beni zaten iyi tanır. Hangi partili olduğuna bakmadan, nereli olduğuna bakmadan hizmet vermeye çalışacağım. Buradan Ahmet Vekilimizi de, Meliha Vekilimizi de kutluyorum. Onlarla beraber Yalova'ya hangi yatırım gelecekse, doğru olan neyse onların yanında olacağım. Birlikte projeleri yapıp Yalova'ya katkı sunmaya devam edeceğiz. Ama Cumhurbaşkanımızı da 15 gün sonra başımızda görürsek bizden mutlusu olmaz. Bunu da başaracağımıza inanıyorum. Onun için de buradayız. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Öncelikle 28 Mayıs tarihinde yapılan seçimlerdeki bazı itirazların üstesinden CHP'nin gelip gelmeyeceği konusunda değinen Becan, itirazlar konusunun hala devam ettiğini ama sonuç olarak pek bir şeyin değişeceğini beklemediğini söyledi.
İtirazlar konusu zaten şu anda devam ediyor. Eğer itirazların sonunda bir değişim olmazsa oylarda ki çok öyle bir şey yok, görünmüyor. Sonucu değiştirecek bir şey görünmüyor. İkinci tura kalacak. İkinci turda da sonucunda bakacağız. İtiraz bir şey olursa edilir tabii ama ben Türk halkının bunu görüyor. Bizde de başka bir veri kurulmuştu. Orada aldığımız veriler farklı, onlarınki farklı. Ama onların tam zamanında yansıttığı veriler maalesef AK Parti'nin güçlü olduğu sandıkları önce açtılar. Hatırlayın, ilk 60 öndeydi. %60 oyla başladı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüksek olduğu sandıklar son ana doğru verildi. Tamamen psikolojik baskı olsun diye. Aslında hiçbir anlamı da yok bana göre. Eninde sonunda sonuçta doğru olan neyse o çıkacak.
Ardından gazetecinin Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde birinci turun kazananı Sinan Oğan olduğu görülüyor. Hal böyle olunca Millet İttifakı tarafından Sinan Oğan'la konuşmalar yapıldı mı? Herhangi bir teklifler var mı sorusuna Tahsin Becan, Sinan Oğan'ın duyarlı bir insan, sevilen bir lider olduğunun altını çizdi.
Sinan Oğan'ın, şimdi bakın özellikle Sinan Oğan'ın aldığı oyların çoğu tahmin ediyorum ki öyle gençlerden.
Gençlerin çoğu esasında siyasetten uzak, kararsız, jenerasyon tanımasa bile ben de genç olsam bakarım Tayyip Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Sinan Oğan diyebilirim yani. Onun için şu anda en çok gençlere güveniyoruz. Gençlerin de geleceği düşündüğü zaman, özellikle onların yaşamını ilgilendiren özgürlüğü düşündüğü zaman Kılıçdaroğlu'nu tercih edeceğini ben adım gibi biliyorum. Konuştuğum da gençler var. Kampanya süresinde rastladığım, sorduğum, Sinan Oğan'a vermek istiyorum dediği ve de bizim ikna edemediğimiz bir sürü genç var. Verdi, denedi, bir gördü en azından Sinan Bey'in oyunu. Kendini de tatmin etti ama şimdi ikinci seçimde kalkar Tayyip Erdoğan'a vermez o. Onun için onlara güvenimiz sonsuz. Başka türlü de bizim ikna edeceğimiz bir sürü AK Partili, MHP'li dostlarımız var. Belki onların içerisinde de yani şuna siz inanıyor musunuz? AK Partili, tüm AK Partililerin şu anki hükümetin gidişinden atıyorum ilk 10 senesinden memnun da son 5 yılından çok mu memnunlar? Ben adım gibi eminim ki dörtte birlik bir kısmında memnun olmadığı tarafları da vardır. En azından şunu düşünebilir. Ben de AK Partili olsam düşünebilirim. Ya son 5 senedir ben memnun değilim. Bir kere olsun CHP'ye vereyim, bir deneyeyim bakayım bunlar ne yapacak? Olabilir mi? Olabilir. Bunları anlatacağız. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Ondan sonrası da kısmet. Bakacağız. Biz inanıyoruz. İnşallah başaracağız. Biz Yalova'da kendimize düşeni yapacağız. İnşallah Türkiye'de de her bölgede de bu şekilde inanırlarsa ki öyle geliyor haberler. Bunu başaracağız. Bunu hep beraber göreceğiz. 15 günümüz var. Burada bir bilgim yok ama Sinan Oğan'ın duyarlı bir insan olduğunu gayet iyi biliyorum. Sevilen de bir lider. Sinan Oğan'ın oylarının bir kısmı kendinin, bir kısmının da Muharrem İnce'nin çekilmesinden dolayı gençlerin tahmin ediyorum verdiği oylar orada. Yani Sinan Oğan'ın çekilmesiyle ya da Sinan Oğan'ın tavsiyesiyle oylar bir yere gitmez. Oraya veren oylar, kişiler nereye vereceğini kendi karar verir. Onun nereye gideceğinin hesabını yapmak çok zor. Yani birinin tavsiyesiyle kimse oy kullanmıyor. Tahmin ediyorum oradaki kullanılan oyların çoğu da gençlerin. Gençler elinde sonunda orada kime oy vereceğini iyi bilir. Bizim gençlere güvenimiz çok. Çünkü gençler için bugüne kadar hiçbir şey yapılmadı. Eğer gelecekte hayatlarında bir şey yapılmasını isteniyorsa mutlaka Kılıçdaroğlu'nu tercih etmeleri gerekir. Yoksa gençlerin çoğu niye yurt dışına gidiyor, niye terk ediyor Türkiye'yi? Çok mutlu olsalardı burada kalırlardı. Onun için bu vatan bizim, burada kalmak için, burada yaşamımızı sürdürmek için bizim Kılıçdaroğlu'ndan başka bir seçeneğimiz yok.
Biz seçimden ülke ve Yalova olarak alnımızın akıyla çıktık. Yapılan onca spekülasyonlara rağmen bir iki münferit olay dışında ülke satında hiçbir vukuat yaşanmaması halkımızın ne kadar aklı selim olduğunun en bariz örneğidir. Partimize teveccüh göstererek bize tercih hakkını kullanan tüm Yalova seçmenlerine sizlerin huzurunda teşekkür ederim dedi. Ardından Tahsin Becan sözlerine devam ederek Adalet ve Kalkınma Partisi'nden milletvekili seçilen Ahmet Büyükgümüş ve Meliha Akyol'u da tebrik etti ve Melihat Akyol'un akrabası olduğunu da söyledi. Sonra İYİ Parti Cumhur İttifakı ile milletvekili seçimine beraber katılsaydı bugün Yalova'da Millet İttifakı'ndan en az iki kişi kazanırdı konusuna değinen Becan, o zaman karar öyle alındı diye cevap verdi.
Bunun bir nedeni yok. Bu tamamen genel merkezin kendi kararı. Öyle karar vermişler, öyle istemişler. İYİ Parti kendi başına çıkınca belki de vekil çıkarabileceğini düşündü. Bana göre hata mı? Hata olmuş ama bu istemeyerek yapılan bir hata. İYİ Parti eğer bizle beraber ikinci, üçüncü sırada olsaydı tabii ki 2-0 daha garanti olurdu. Buna saygı duyuyoruz artık. Herkesin bir adayı var. Bu bir yarıştı. En azından şunu görüyoruz. Yalova'nın toplam oylarına baktığınız zaman AK Parti'nin aldığı oy oranı %30 bandında. Yalova'nın %70'i demek ki AK Parti'yi istemiyor. Bakın iki vekili var. Belediye gücü var, iktidar gücü var. %30 oy alabilmiş. Bizim İYİ Parti'yi, memleketi, bizi, hepimizi kattığınız zamanki oy oranı %70'lere dayanıyor. MHP de var burada. Yani AK Parti için sizlere de soruyorum. Şey mi? Başarı mı? Tam tersine AK Parti'nin oyu düştü. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu arttı. Biz burada başarılı çıktık ama maalesef yeni yapılan seçim sistemi bana göre de doğru değil. Niye doğru değil? %30'u alan iki tane çıkarıyor. Tam tersine eski sistem daha doğruydu. En çok oy alan bir tane çıkarması lazım. Ondan sonraki 2, 3 diye gitmesi lazım. Bu doğru bir şey değil ki. %30'un okeylediği bir partinin iki vekille temsil edilmesi doğru mu? Değil. 2 kere 2, 4. Doğru bir tane. Maalesef bunlar hep yanlış kararların sonuçları. Ben aradı, ne ben aradım? Çünkü benim telefonuma şu anda en az 100 tane arama var. Cevap veremiyorum. Onlar da öyledir. Bugün yoğun bir gün. Mutlaka ben de onları ararım. Onlar da beni arar. Melih Hanım zaten benim hanım tarafından akrabam. Bir sorunum yok. Onu da bırakın. Ben hep söylüyorum. Her parti Yalova için konuşsak, Yalova'ya bir şey yapmak için bu bir hizmet yarışı. Hangi partinin vekili olduğu bence önemli değil. Keşke biz olsaydık, sevinirdik. İki tane olmadı. Ama bu demek değil ki beraber çalışmayacağız. Yeter ki Yalova'da yapılacak doğru bir proje olsun. Biz şahsım olarak da parti olarak da arkasında oluruz. Bu Yalova'ya faydalı. Buna parti olarak bakmanın bir anlamı yok. Ama yanlış bir şey yaparlarsa da karşılarında dururuz.
Onlara proje üretiriz. Yalova'ya da açıklarım. Böyle bir proje var. Yalova'ya faydalı. Buyurun yapın. Yapmazlarsa da ben de gereğini söylerim. Anlatırım sizlere, yazarsınız. Yeter ki Yalova için doğru şeyler yapılsın. O zaman ne olur? Burada kazanan Yalova olur. Hiç kimse sırtına bir şey alıp gitmiyor. Onun için Yalova için yapılan doğru projelerde her zaman beraber oluruz. Ama yanlış, bize göre yanlışsa olamayız orada. Orada bir sıkıntı yok. Hiçbir sürtüşmemiz de yok. Gayet güzel bir seçim stratejisi gelişti. Yollarda birbirimizi gördüğümüz zaman sarıldık, şakalaştık. Yalova bu anlamda iyi. İyi ki de böyle oldu. Çünkü hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Bugün bu partideyiz, yarın görevimiz biter. Bu böyle bakmak lazım. Ben böyle bakıyorum, böyle de devam edeceğim.
Sonda seçim güvenliğinin olup olmaması ile ilgili fikir bildiren Becan, seçim güvenliğinin tam olduğunu söyledi.
Tek tük vardı. Orada da bazıları işte yaşlı bir kadın gitmiş, onun yerine başkası imza atmış falan filan, öyle tek tük sorunlar var tabii.
Seçim güvenliği tamdı yani seçimlerde.
Tamam. Her seçimde olan şeyler var. Öyle anormal kavgalar, gümbürtüler bilmiyorum. Benim bildiğim bir şey yok. Var mı başka?
Yoktu başkanım. Bir ufak tefek şeyler vardı belki de.
Onlar her zaman olabilecek şeyler. Normal olarak.
Onun dışında herhangi bir şey söz konusu değil. Yani birkaç sandıkta mükerrer oyların sayılmaması veya sayılması gibi bazı sorunlar ortaya çıktı. Ondan sonra anlaşıldı, uzlaşıldı, zaten sorun kalmadı yani.
<clears throat> Bunlar da olabilecek şeyler normal yani.
Sorun yok.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Hatırlatalım ki Tahsin Becan seçim kampanyası süresinde halktan biri olarak hiçbir şekilde parti rozetini takmadı. 14 Mayıs genel seçimlerinde Yalova'yı temsilen milletvekili seçilen Tahsin Becan ilk kez CHP milletvekili olarak rozetle basın karşısına çıktı.